İnsan akıl sahibi tek varlık. Onun belirleyici niteliği de zaten akıl sahibi olmasıyla kaimdir. Aklın fonksiyonu, aklın bir fonksiyonu var. Aklın fonksiyonu istenç, irade. İradenin fonksiyonu ise, işlevi ise seçme noktasında ortaya çıkar. Yani aklımız var. Aklın e, işlevi irade oluyor, istenç oluyor. İstencimiz ise bize e, bize seçmeyi veya seçmemeyi, seçmeyi öngörüyor. Seçme almaşıklar arasında söz konusu olur. Başka bir münasebetle söylemiştik. Gitmek mi kalmak mı, kabul mü red mi? Aslında biz e, yaşantımızın her anında yaptığımız her edimde bir e, seçmenin üstesinden gelerek o işimizi yapıyoruz. Konuşsam mı dursam mı? Devam mı etsem, geri mi çekilsem? Farkına vararak veya varmayarak sürekli böyle seçme e, pozisyonlarıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Bilincinde olmadığımız sorular olabilir. Bunlar almaşıklar olabilir. Evden çıktım, dolmuşa mı bineyim, taksiye mi bineyim veya yaya mı gideyim? Bunu çok süratli biçimde biz saniyelerden de kısa sürelerde bunun cevabını e, verebildiğimiz için o seçme durumuyla karşı karşıya bulunduğumuzun çoğu zaman farkına varmayabiliyoruz. Ama her an e, o seçme durumuyla karşı karşıya bulunuruz. Hayatımızın her anı bir şeyi yapmak veya yapmamak, bir şeyi kabul etmek veya reddetmek. Buna benzer almaşıklar arasında bizi bir karara e, zorlar. Her karar aslında e, bir almaşık, e, almaşıktan geçmek suretiyle vardığımız bir sonuçtur. Ama her zaman hayatımızın bu pra- pratik sorumluluklarıyla e, seçme konusunda bu pratik sorumluluklarla karşı karşıya bulunmayabiliriz. Bazen daha zor e, seçimlerle karşı karşıya kalabiliriz. Savaş mı barış mı? Veya hayır mı şer mi? Veya iyilik mi kötülük mü? Veya iyilikse iki iyilikten hangisi?
Veya iki kötülükten hangisi? Bazen bu seçmelerimiz bizi iyiden kötüye veya kötüden iyiye doğru doğrultur. Buna da gene bizim bireysel konumumuz bu, bu şeyi, bu seçme durumunu, bu ortamı bizim kendi bireysel koşullarımız belirlediği gibi içinde yaşadığımız toplumun koşulları da bu hususta belirleyici olabilir. Hırsızlığın çok yapıldığı bir toplumu düşünelim. Veya cinayetlerin çok işlendiği bir toplumu düşünelim. Bugün biliyoruz öyle toplumların var olduğunu. E, liberal, kapitalist ülkelerde hırsızlık e, olayları çoğalıyor. Fakat niteliği de, hırsızlığın niteliği de çoğalıyor. Toplumsal koşullar bizim nasıl hırsızlık yapacağımızı da veya nasıl düzgün insan, namuslu insan olacağımızı da belirliyor. Ee, buralarda bu, bu toplumsal şartlar hırsızlığı önlemiyor. İster, ister İslam toplumunun içinde yaşamış olalım, ister gayri İslami bir toplumun içinde yaşamış olalım. Bunlar suçu önlemiyor. Fakat bir yandan belki suçun niteliğini, de, e, kalitesini değiştiriyor. Diyelim ki düz hırsızlık yerine nitelikli hırsızlık ortaya çıkıyor. Bir yandan da e, kantiteyle hırsızlığın e, sayısal niteliğiyle, e, sayısal açıdan olayı belirliyor. Şayet bir toplumda e, toplumsal e, adalet daha iyi belirlenmiş ise, daha üstün bir düzeyde ise orada hırsızlığın azaldığını, suç işlemenin azaldığını görüyoruz. Fakat bizim konumuz seçme olduğu için konuyu seçmeye bağ- bağlayalım. Suç da bir seçme işidir son tahlilde. Ee, Hazreti Ömer'in durumunu örnek olarak verelim. Seçme durumuyla karşı karşıya kalan bir insan e, örneği olarak Hazreti Ömer gerçekten ilginç bir e, örnek e, oluşturuyor karşımıza. Hazreti Ömer devri cahiliyede Peygamber Efendimizin ölümüne, öldürülmesine karar verilmiş. Fakat karar verenler Ebu Cehil ve avanesi bu işin e, nasıl e, en usturuplu şekilde kendilerine en az zarar verecek şekilde işin içinden çıkılacağı hususunda bir e, karara varamamışlar. Hazreti Ömer bu safhada topluluğa muhatap oluyor ve diyor ki şayet siz karar verdiyseniz, karar verenler kimler? Mekke'nin ileri gelenleri, Mekke'nin egemenleri. Siz şayet e, onun öldürülmesine karar vermiş iseniz, ki aynı zamanda bir mahkeme kararı olarak kabul ediliyor o karar.
Ben bunu infaz ederim diyor. Peygamber Efendimiz'i öldürmeye gidiyor. Fakat e, olayı biliyoruz. E, Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'i öldürmeye gittiği o yolculuk esnasında kız kardeşinin bir biçiminde, biçimde evine uğrar ve orada Müslüman olur. Müslüman olarak bu defa Peygamber Efendimiz'e e, İslam'ını tescil, tabir yerindeyse tescil etmeye gider. Şimdi aynı Hazreti Ömer devri cahiliye döneminde kızını da kurban ediyor. Bakın kızını öldürdü demiyoruz. Genelde e, cinayet biçiminde e, tasvir edilir, tahayyül edilir. E, buradaki öldürme, evet kızını öldürüyor ama e, cinayet kastıyla değil, kurban kastıyla kızını öldürüyor. Şimdi aynı Hazreti Ömer devri cahiliyede kızını öldüren, Müslüman olduktan sonra adaletin bir timsali olarak e, öngörülüyor. O şekilde betimleniyor. Oysa bu e, Hazreti Ömer gerek devri cahiliye dönemindeyken gerek Müslüman olduktan sonraki dönemde asr-ı saadette gene aynı adil Ömer olarak tecelli ediyor. Onun karakteri değişmiş değil. Fakat e, içinde bulunduğu toplumun şartları ona kızını e, bir bakıma kurban ettirmeye yönlendirirken o toplumsal şartlar suçlu değil Hazreti Ömer orada. Kendi içinde bulunduğu toplumun adalet e, ada, e, adalet duygusunu yerine getiriyor. Aynı Hazreti Ömer. E, kişiliği de değişmiyor, karakteri de değişmiyor. Buradan şunu, şu noktaya varıyoruz. Evet, bazı toplumlarda e, suçlar yoğun olarak işlenebilir. Bazı toplumlarda e, suçlar daha az yoğunluklu olabilir. Burada o toplumu yöneten genel kurallara, genel ilkelere bakıyoruz. Fakat insanın bireysel olarak seçme durumu ister adil bir toplumun içinde yaşamış olsun, ister e, adil olmayan bir toplumun içinde yaşamış olsun, birey sürekli seçme pozisyonuyla karşı karşıya kalır. Bu seçme illa çok dramatik, illa çok e, trajik pozisyonlarda olması gerekmez. Ama biz birey olarak bir halden bir hale, o halden bir başka hale e, geçmeyi e, kendi verdiğimiz kararlarla oluşturuyoruz. E, bu kararların e, sonuçlarından da kendimiz sorumluyuz. Peki e, insanın bu seçme durumu ortadan kaldırılabilir mi?
Kaldırılabilir dersek insanı insan olmaktan e, çıkacağını söylemiş oluruz.